Selamlar, S O S kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birazcık ciddi konulardan bahsedeceğiz. Şimdi ben bu videoda kendi deneyimlerimi aktaracağım. O yüzden ay çok bildin, ay şöyle, ay böyle yorumlarını görmek istemem tabii ki. Şimdi dostlarım, ben İngilizce öğrenmeye başladım. Ee, şöyle başladım daha doğrusu. Bu süreci hızlandırdım. Şimdi hepimiz böyle küçükken okula gittiğimizde o İngilizce dersini aldığımız için işte yok I, you, we, they, yok he, she, it falan bunlara zaten hakimiz diye düşünüyorum. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Gerçekten İngilizce bize okulda öğretildiği gibi bir şey değilmiş arkadaşlar. Bunu ben yani hep duyuyordum böyle izlediğim videolarda İngilizce öğretmenlerini falan izliyordum. Onlar bile söylüyordu hani okulda öğretilen İngilizce asıl İngilizce değil diye. Evet, temelini öğreniyorsunuz ama iş konuşmaya gelince, ne bileyim dinlemeye gelince çok daha farklı yerlere gidiyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi benim babam eski İngilizce öğretmeniydi arkadaşlar. Ben doğmadan önce Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geçmiş yani. Çok eski bir öğretmen diyeyim. Şimdi babamdan biraz biraz böyle temelim vardı benim e, küçüklükten bu yana. Böyle hep bir de merakım vardı İngilizce öğrenmeye. Hatta ben İngilizce okumak istiyordum. Yani şöyle mütercim tercüman gibi bir şey olmak istiyordum küçükken. Öyle hatırlıyorum. Neyse dostlarım, işte hayat. <laughs> Gittim adalet okudum. Neyse. Dediğim gibi böyle az az öğretiyordu ama babam hani hiç hadi gel ben sana bak şöyle konuşuluyor böyle öğreteyim falan. Öyle bir şey olmadı aramızda. Çünkü hani hem babam çok eskiydi bu mesleğe. Artık hani konuşmaya konuşmaya bir yerden sonra da köreliyor. Hem ben daha küçüktüm yani bana daha ne kadar anlatabilir falan. Neyse işte ben birazcık böyle kendimi geliştirmiştim o zamanlar. Ee, artık böyle A bir, A iki seviyelerinde falandı bu lise dönemlerinde. Onu da nasıl yaptım ondan da birazcık bahsedeyim. Ben sürekli böyle yabancı şarkılar dinleyip onları ezberlemeye çalışıyordum. Ezberlerken de şarkının sözlerine bakıyordum genelde. E, nasıl okunuyor, nasıl telaffuz ediyor diye. Onu o şekilde ezberliyordum. Şimdi mesela ezberlediğim şarkılar artık bana şey geliyor. Yani çok kolay geliyor. Ben işte böyle yabancı diziler izliyordum işte İngilizce. E, alt yazılı izliyordum. Bazen bilgisayardan açtığımda çift alt, alt yazı yapıyordum. Hem İngilizcesi hem Türkçesi yazıyordu falan. Ve hani bu şekilde bu şekilde böyle artık kalıpları diyeyim öğrenmeye başlamıştım az çok. Hani diyorum işte tepki verirken nasıl, ne diyorlar ya da ne bileyim bir şey soracağında, bir yere gideceğim diyeceğinde falan ne diyorlar, onu az çok böyle oturmuştu kafamda. Ama tabii o da asla yetmiyor arkadaşlar. Ben ilk Dubai'ye gittiğimde İngilizce konuşmak zorunda kaldım. Yani o zorunda kalmak var ya, işte o gerçekten insanı konuşturtuyor. Onu bir söyleyeyim. Yani böyle insanlar işte kalkıp e, dil öğrenme işte Amerika'ya yok, işte İngiltere'ye yok, bilmem ne falan gidiyorlardı. Diyordum ki hani E, öğrenmez mi? Burada da öğrenilir falan. Ama bir sene öncesine kadar falan benim e, fikrim değişti. Ben hatta bir senedir falan dil okuluna gitmek istiyordum. Onu da ayarlayacağız inşallah. <laughs> Neyse işte dediğim gibi Dubai'ye gittiğimde zorunda kaldım ve az çok böyle artık benimle iletişim kuran insanların nasıl iletişim kurduğunu ve kelimeleri nasıl telaffuz ettiğine falan çok dikkat etmeye başladım. Zaten oradan geldikten sonra ben dedim ki okey, ben artık İngilizceyi tamamen akıcı bir şekilde konuşmak, öğrenmek istiyorum. Sonra son bir aydır falan ben İngilizce çalışmamı birazcık e, hızlandırdım arkadaşlar. Yani daha sıkı çalışmaya başladım. Bunun için de kendime kitap aldım. Şimdi benim seviyem şu anda B bir B iki seviyesi. Tam olarak bilmiyorum çünkü test yaptığımda birinde B bir çıkıyor, birinde B iki çıkıyor. Yani değişik çıkıyor bazen. B bir B iki seviyelerinde şu anda. Yani az çok böyle kendimi ifade edip konuşabiliyorum. Ama tabii ki yeterli değil. Yani eğer ki ileride özellikle böyle bir iş yapmak istiyorsanız, ne bileyim yurt dışına gitmek istiyorsanız, yurt dışında yaşamak istiyorsanız falan tabii ki bu yeterli değil. Ama şimdi İngilizce öncelikle konuşularak öğrenilen bir şey. Yani sonuçta bir dil arkadaşlar. Düşünün ki daha altı aylık, işte bir yaşında bir bebeksiniz. Ve hep böyle ailenizden duyuyorsunuz. Aileniz konuşuyor, anneniz konuşuyor, işte annen sana bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Seninle konuşmaya çalışıyor, babam bir şeyler konuşuyor falan. Sürekli Türkçe'ye böyle aşina oluyoruz. Sonra yavaş yavaş da konuşmaya başlıyoruz. Şimdi İngilizce'de, yani İngilizce öğrenmek de aslında böyle bir şey. Yani bir bebek olduğunuzu düşünün ve duyarak, aşina olarak e, zamanla konuşmaya başlayacaksınız. Tabii ki bunu yerinde öğrenmek çok daha iyi bir şeymiş. Yani ben başta ne kadar şey yapsam da dili yerinde öğrenmek gerekiyor. Ama e, şu an için özellikle benim öyle bir e, şeyim yok, şansım yok. Yani uzun süre kalacak kadar yurt dışında öyle bir şeyim yok. Ha, ileriki zamanda tabii ki istiyorum. Belki bu bir dört ay sonra olur, bir beş ay sonra olur, belki bir sene sonra olur. Ama ileriki zamanda bir en azından şöyle bir üç dört aylık ya da altı aylık yurt dışında dil eğitimi almak istiyorum. Dil eğitiminden kastım da aslında böyle okula gidip gelmek değil e, benim amacım. Yani oradaki hayatı yaşayarak, insanlarla iletişim kurarak öğrenmek istiyorum. Neyse bunu kenara bırakalım. Dediğim gibi İngilizce konuşularak öğrenecek bir şey arkadaşlar. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Şimdi benim göstereceğim birkaç kitap var. Yani ben tabii ki bunlardan yardım aldım sadece. Dediğim gibi yani bu İngilizce konuşularak öğrenecek bir şey. Şimdi ilk olarak benim aldığım kitaplardan bir tanesi bu Fono Yayınlarına ait Kendi Kendime İngilizce İlk Adım bir. İçeriği böyle arkadaşlar. Bakın böyle. Her şeyi resimli falan da size gösteriyor. Bakın. Ve en baştan başlatıyor. Yani şöyle ilk sayfasını açayım. A cat, a ruler, a pen, a door. Bu işte böyle bir kapı, bir kedi falan diye en baştan başlatıyor. Sonra işte ileriki sayfalara geldim. Mesela The Girl is a Nurse falan gibi böyle fotoğraflarla anlatıyor ve dediğim gibi en baştan anlatıyor. Ben sevdim bu kitabı. Yani ben dediğim gibi aslında benim seviyem ileri seviye olduğu için Ben sadece bunu tekrar, tekrar etmek için, böyle takıldığım noktalara bakmak için almıştım. Zaten düzeyleri var bakın. Şurada A bir yazıyor, görüyor musunuz? Bu başlangıç düzeyinde. Bu A iki daha böyle. Bu e, bir tık daha ileriki seviyesi diyebilirim. İşte I, U, V, they falan gösteriyor burada. Has got'lar, have got'lar falan var. Ben bunları böyle takıldığım yerde tekrar etmek için almıştım. Eğer böyle bir kitap alayım, kitaptan birazcık bakayım, ben de biraz artık çalışmaya başlayayım diyorsanız bu kitapları önerebilirim ikisini. A bir, A iki seviyeler. Oy, Fono yayınlarına ait. Onun dışında ben kelimelere aşina olmak için, birazcık da böyle telaffuzumu geliştirmek için kitap da okuyorum. Bu Peter Pan, bu da The Little Prince. Burada işte böyle kelimeler falan var. Bu kelimeleri ben üstünü çizip böyle anlamına falan bakıyorum. Kelimenin nasıl okunduğuna falan bakıyorum. Ve bazen böyle translate'de sesli şey var ya. Hem böyle birazcık da artık diliniz aşina olmaya başlıyor kelimelere. Nasıl okuyacağınızı, nasıl telaffuz edebileceğinizi anlıyorsunuz. Hem de daha hızlı konuşmanızı sağlıyor bence. İki tane de böyle kitabım var. Onun dışında neler yapıyorum? Size bir öneride bulunabilirim. Şimdi atıyorum bir defter. Şu an ben defterim kameranın altında. O yüzden gösteremiyorum size, kusura bakmayın. Atıyorum bir defteriniz olsun, tamam mı? Bir deftere kelime yazın. Ve bu kelime atıyorum günlük on kelime, artık kotasını siz belirlersiniz. on kelimeyi günde ezberlemeye çalışın. Yani ama ezberlemek derken şöyle değil. Yani işte atıyorum nurse, hemşire, nurse, hemşire, nurse, hemşire, öyle değil. Mesela atıyorum nurse, hemşire demek. Bu kelimeyi alın, bir cümle içinde kullanın, tamam mı? İşte atıyorum ya şu an çok kolay ama she is a nurse mesela. O bir e, hemşire. Ama mesela onu cümle içinde kullandığınızda kelime direkt hafızanıza işleyecek. Gerçekten bu denendi, onaylandı. Ben o şekilde kelime ezberledim çoğu zaman. İkinci olarak ayrıyeten bir defteriniz olsun. Bu deftere de mesela atıyorum en sevdiğiniz şarkı, yabancı bir şarkı. Black to Black olabilir. Mesela ben Black to Black'i yapmıştım. Şarkıyı bir yazın, tamam mı? Sonra şarkının yanına da çevirisini yazın. Sonra o şarkıyı dinleyin. Dinleyin. Dinlerken orada kelimeleri, cümleleri nasıl telaffuz ettiğini zaten aşina olacaksınız. Sonrasında anlamına bakıyorsunuz ve e, mesela atıyorum yarın bir gün o cümle karşınıza çıktığınızda, bende öyle olmuştu. Cümle karşınıza çıktığında şey diyorsunuz, aa şu şarkıda geçiyordu falan deyip artık oradan aşina oluyorsunuz. Hani böyle yabancılar çok hızlı konuşuyor gibi geliyor ya. Aslında bazen kelimeleri yutuyorlar. Mesela atıyorum işte I want to falan bilmem ne, biz böyle cümle kuruyoruz ya. Onlar I wanna deyip geçiyor mesela. I gonna falan yapıyor. Ve o yüzden dinlemek çok önemli. Bunun bu arada sevdiğiniz bir şarkı olması önemli. Çünkü sevdiğiniz şarkıyı unutmazsınız, aklınızda tutarsınız. Hatta bir süre sonra şarkıyı artık böyle mırıldanma seviyesine geldiğinizde bence, ya benim arkadaşım bana bunu önermişti. Karaoke yapın. Gerçekten işe yarıyor bu arada. Ben çok kez yaptım. Açıyorsunuz videoyu. O şarkıyı artık böyle ezberlediğinizde, mırıldanmaya başladığınızda hem o karaoke'de böyle cümleler geçerken hızlı hızlı onlara yetişip Konuşuyorsunuz. Telaffuzunuz gelişiyor. Gerçekten çok güzel bir olay. Yabancılar böyle genellikle yutarak konuşuyor. O yüzden bize çok hızlı geliyor. Atıyorum işte I want to go bilmem ne falan. I wanna go falan dediklerinde biz aa başka bir şey mi diyor acaba falan oluyoruz. O yüzden dizi izlemek burada çok önemli. Mesela size de birkaç böyle dizi önerebilirim. Bir önceki videomda önermiştim. Friends dizisini izleyebilirsiniz. Günlük konuşmalar geçtiği için hem kalıplara aşina oluyorsunuz hem eğlenceli bir dizi, gerçekten içine çekiyor sizi, yani sıkılacağınız bir şey değil. Aynı şekilde How I Met Your Mother gerçekten çok güzel bir diziydi. Ben kaç kere bitirdim onu hatırlamıyorum. dokuz sezon olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde bitiyor. Ve dediğim gibi orada da günlük konuşmalar geçiyor ve hep böyle aşina oluyorsunuz, dinliyorsunuz, yani kulak aşinası. Ben ayrıyeten Cambly'ye üye olmuştum iki hafta önce. Bu, bu arada reklam falan değil. Orada da e, aynı şekilde böyle ana dili İngilizce olan eğitmenler var. Kendi saatinizi kendiniz ayarlıyorsunuz. Atıyorum yarım saat ders yapmak istiyorsunuz. Sonrasında günün e, konusunu belirliyorsunuz. Ben atıyorum diyorsunuz ki işte bugün deyimlerden konuşmak istiyorum ya da işte ben bugün filmlerden konuşmak istiyorum falan. Sonrasında işte o eğitmenle muhabbet ederken aynı zamanda slayttan da ders işliyor gibi bir şey oluyor. E, yine sohbet ediyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz ama e, bir tık daha resmi de kalıyor. Bu konuda da şunu söyleyeceğim. Yabancı arkadaş edinebilmek çok önemli arkadaşlar. Ben Dubai'ye gittiğimde iki üç tane arkadaş edinmiştim kendime. Ve hani onlarla böyle arada işte görüntülü konuşuyoruz, işte ses kaydı atıyoruz falan. Onlarla konuşmak da benim konuşmamı gerçekten ilerletti. Bayağı bir ilerletti. Size birkaç da böyle app göstermek istiyorum. Benim kullandığım, bana yardımcı olan. Biliyorsunuz ben bu videoda sadece kendi deneyimlerimi aktarıyorum. Şimdi umarım telefonu ekrana yansıtabilirim. Şimdi ilk olarak Duolingo diye bir uygulamamız var. Uygulamamız bu. Bu bir oyun gibi bir şey düşünün, tamam mı? Mesela işte bana diyor ki ben Duolingo'da İngilizce çalışırım. Bunu diyor. Eksik kelimeyi tamamla, study diyorum. Doğru. Şimdi burada telaffuz da ediyor.
He offers wine.
Bakın. Buraya tıkladığımda
He offers wine.
gördünüz mü? Offers diyor. Yazdım. İkinci app'imiz buydu arkadaşlar. Gerçekten kullanabileceğiniz en iyi app'lerden bir tanesi. Gelelim ikinci uygulamamıza, Reading Power. Burada da ücretsiz bir şekilde İngilizce kitap okuyabiliyorsunuz. Şuradan seviyenizi seçiyorsunuz. Atıyorum ben beginner diyorum. Burada bana metinleri veriyor. İşte Green Turtles. Buraya girdiğimde ben burayı okuyorum ve anlamını bilmediğim kelimelerin üstü yeşil. Görüyorsunuz bazı kelimelerin. Üstüne tıkladığımda bana altta anlamını veriyor. Warm, ılık, sıcak mesela. Yani burada üstü yeşil olan bütün e, o kelimelerin anlamını Dokunduğunuzda altta veriyor. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani ben böyle kitap alayım uğraşmayayım diyorsanız bunu da indirip okuyabilirsiniz. Şimdi demiştim ya ben size arkadaş edinmek çok önemli. Bunu işte böyle konuşarak ilerletebilirsiniz diye. Onun için de bir uygulama göstereceğim size. Yani ben birkaç kez kullandım. Gayet e, güzel. Yani sadece doğru kullanım önemli ve doğru e, kişilerle iletişime geçmek önemli. Uygulamamız Tandem. Ana dili İngilizce olan arkadaşlar bulabiliyorsunuz ve bunlarla görüntülü konuşabiliyorsunuz. Telefonda normal konuşabiliyorsunuz, mesajlaşabiliyorsunuz falan. Şuradan e, arkadaşlarınızı seçebiliyorsunuz. Burası ana sayfa, işte atıyorum. Şurada da şey diyor mesela. İngilizceyi konuşuyormuş ama işte birkaç dil öğrenmek istiyormuş. Ondan sonra Türkçe öğrenmek isteyenler var mesela uygulamada. Birkaç da arkadaşım var. Buradan böyle konuşuyoruz falan. Ee, güzel bir uygulama. Dediğim gibi sadece doğru kişiyle ve doğru şekilde kullanılırsa. Yani dediğim gibi ben son bir aydır, hatta bir buçuk iki aydır falan e, bu süreci hızlandırdım. Evet, şu anda böyle konuşabiliyorum, işte günlükte mesela iletişim kurabiliyorum ama hala yeterli değil bu benim için. Çünkü İngilizce benim ileride yapacağım işi gerçekten çok fazla etkiliyor. Bu videoda ben tamamen kendi deneyimlerimden bahsettim. Tabii ki farklı şekillerde öğrenme şeyleri falan da vardır ama ben kendi kendime bunları yaptım da ilerlettim arkadaşlar. Size de fikir olsun diye böyle bir video çekmek istedim. Umarım fikir olmuştur. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hayatta hepinize başarılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.